Bilecik'te zabıta ekipleri tarafından son bir ayda yapılan market denetimlerinde toplanan tüketim tarihi geçmiş 2300'den fazla ürün imha edildi.
Kontrollerini sizin de yapmanız gerekiyor. Arkadaş bir gün iki gün geciktiğinde mesela siz tarihe geçmiş ürün satmış oluyorsunuz.
Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin'in talimatlarıyla Zabıta Müdürü Salih Yılmaz ve ekibi kent genelinde bir ay içinde çok sayıda süpermarket ve zincir markette denetim yaptı.
2 gün süreyle gelmediklerinde burada rafta tarihe geçmiş ürün bulmuş oluyor.
Denetimlerde son tüketim tarihi geçmiş 2300'den fazla ürün toplatılarak imha edildi.
20.11.2020. Yani bir yılı aşkın bir tarihi geçik söz konusu.
Denetimler sırasında tüketim tarihi geçmiş çok sayıda ürün topladıklarını kaydeden Zabıta Müdürü Salih Yılmaz, bu durumun üzüntü verici olduğunu belirterek, şehrimizde son zamanda artan özellikle tavuk ürünlerinden zehirlenmelerin artması ve şikayetlerin gelmesi sebebiyle Bilecik Belediye Başkanımız Semih Şahin'in talimatlarıyla Bilecik ilinin tüm mahallelerindeki mahalle bakkalları, temel gıda malzemesi
Evet. Bunlara da el koyuyoruz. Bir kontrol edin.
Bilecik Belediyesi Zabıta Müdürü Salih Yılmaz.
satan tüm işletmeleri denetliyoruz. Bilecik'te denetlenmedik bir işletme kalmayana kadar devam edeceğiz.
Şehrimizde son zamanlarda artan tavuk ürünlerinden, özellikle tavuk ürünlerinden zehirlenmelerin artması ve şikayetlerin gelmesi sebebiyle Bilecik Belediye Başkanımız Sayın Semih Şahin'in talimatlarıyla Bilecik ilinin tüm mahallelerindeki marketleri, bakkalları, temel gıda malzemesi satan tüm işletmeleri denetliyoruz.
Şu anda maalesef üzülerek söylüyorum, yapılan denetimlerimizde 2305 adet tarihi geçmiş ürün tutanakla birlikte imha edilmek üzere el konuldu. Şu an denetim yaptığımız markette herhangi bir aksaklık, tarihi geçmiş bir ürün bulunamadı. Tüm işletmecileri uyarıyoruz. Bu işletmecilerimizin de dikkati gerekiyor.
Bilecik'te denetlenmedik bir işletme kalmayana kadar denetlemelerimize devam edeceğiz.
Vatandaşlarımızdan almış oldukları ürünlerin özellikle çocuk ve bebek mamalarının tarihlerine çok dikkat etmelerini rica ediyoruz.
Şu anda maalesef üzülerek söylüyorum. Yapılan denetimlerimizde 2305 adet tarihi geçmiş
Tüm aldığı ürünlerin son tüketim tarihlerini kontrol ederlerse herhangi bir üzücü olayla karşılaşmayız.
imha edilmek üzere
Bilecik halkının sağlığı, refahı için çalışmaya devam edeceğiz dedi.
bu yaptığımız şu an denetim yaptığımız markette herhangi bir aksaklık, tarihi geçmiş ürün bulunmadı.
Yılmaz ayrıca etiket fiyatları ile kasa fiyatları arasında uyumsuzluk örneklerini rastladıklarını kaydederek denetimlerin süreceğini ifade etti.
Tüm işletmecileri uyarıyoruz. Bu işletmecilerimizin de dikkati gerekiyor. Vatandaşlarımızdan tek istediğimiz almış oldukları ürünlerin özellikle çocuk ve bebek mamalarının tarihlerine çok dikkat etmelerini rica ediyoruz. Tüm aldığı ürünlerin bir son tüketim tarihlerini kontrol ederlerse herhangi bir üzücü olayla karşılaşmayız. Bilecik halkının sağlığı, refahı için çalışmalarımıza da devam edeceğiz.
Bunlar malum çocukların en sevdiği yiyecekler.
Eğer 22'si olsa tam 2 yıl yapar.
Bunlar da son tüketim tarihleri geçmiştir.
Birinci ayın 2022'den bahsediyor.
Toparlıyoruz. Bu aletimizin tüketim tarihi geçmiş. 1 Ocak 2019.
Denetimlerimiz sonucu 4 market arabası ürünün tarihi geçik olmuş olduğu tespit edildi tarafımızca. Şimdi bu ürünler tek tek paketleriyle beraber, isimleriyle beraber tutanak altına alınacak. Bu ürünlerin hepsine el koyacağız arkadaşlar.
Son kullanım tarihi geçmiş ürünlere yaptığımız denetimde 47 kalemde 395 ürüne imha edilmek üzere el konulmuştur.